Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili adayı Deniz Yavuzyılmaz oyunu Fener Lisesi 1216 numaralı sandıkta kullandı.
Tamam. Deniz Yavuzyılmaz. Buyurun. TC kimliğinizi alabilir miyiz?
Tabii.
Evet.
Okula gelişinde vatandaşların ilgisiyle karşılaşan Yavuzyılmaz vatandaşları sandığa gitmeye davet etti.
Abi şimdi neredeyiz biliyor musun? Tam maçın ortasındayız. Maç bitsin ondan sonra. İnşallah.
Yavuzyılmaz'ın oy kabininde fazla kalması ise dikkat çekti.
Deniz Bey. Hadi bakalım.
Bir saniye. Deniz abi, buraya da bakalım.
Evet, teşekkür ederim. Atıyorum. At.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Şuraya bir imzanızı alalım Deniz Bey. Deniz abi Survivor'daki gibi kutuyu açıyor. Teşekkür ettik.
Ben çok teşekkür ederim.
Şöyle buyurun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hoşçakalın. Teşekkür ederim. Zonguldak'ta ümit ediyorum ki bu genel seçimlerde yeni yüzler, gençlikle birlikte beyaz bir sayfa açılacak. Tertemiz bir sayfa açılacak. Ben de geldim, bir vatandaşlık görevimi yerine getirdim. Şimdiden tüm halkımıza seçime gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Ben de onların evladı olarak elimden geldiğince her platformda her zaman yanlarında olacağım, savunucusu olacağım. Yeni düşüncelerle, yeni sözlerle Türkiye siyasetine renk katıp ileriye taşıyacağım.
Yavuzyılmaz'ın konuyla ilgili sorumuza yanıtı ise dua ettim oldu.
Yok tabii. <laughs> Dua ettim, evet. Duamla birlikte, evet. Aynı zamanda belki on binler, yüz binlerce abim, ablam, anne, analarım, babalarım, kardeşlerim hepsinin dualarıyla, destekleriyle şu ana kadar geldik. Ben de dua ettim, öyle de oyumu kullandım.